Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Baba dizisi videosuyla karşınızdayız. Baba dizisinin başarılı oyuncusu Özge Yağız, Büşra karakterine hayat veriyor ve İlhan karakteriyle uyumlarıyla dikkat çeken çiftimizin en güzel karelerini, en güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.